Arkadaşlar merhabalar. U R S Amazon Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Hem güzel sohbet manasında bir video çekmek istedim. Hem de bizlere birçok sorulan sorular var. Bunları sizlere teker teker yanıtlamak istiyorum. Aslında bu videomuzu Amazon sohbetleri manasında da düşünebilirsiniz. Birçok arkadaşımız sürekli aynı soruyu soruyor. Ne yazık ki aslında onları da anlamak gerekiyor. Bu iş gerçek mi? Gerçekten yapılabilir mi? Sürdürülebilirliği var mı diye bizlere sorular soruyorlar. Arkadaşlar tabii ki bu iş gerçek. Bizler de kendimiz bu ticari faaliyetin içerisindeyiz. Ve bizle beraber danışmanlık veren herkes kendisi de Amazon'da e-ticaret yapıyor ve danışmanlık da veriyorlar. Şimdi bu iş gerçek mi derken başlangıç olarak değerli arkadaşlarım sizler bu işe nasıl başlayacaksınız? Hepinizin ya da birçoğunuzun normal bir işi var. Normal bir işinin harici hiç bilmediğiniz ya da daha önce bulunmadığınız bir faaliyetin içerisinde bulunacağınız için sizlerde bazı tedirginlikler oluyor. Bu da aslında çok normal. Bir yerden başlamakta fayda var ve daha mantıklı. Arkadaşlar minimum bizlerin tavsiye ettiği bu işe başlamak için tutar bin dolar, her şey dahil olarak düşünebilirsiniz. Danışmanlık ücretimiz de içerisinde dahil olarak düşünebilirsiniz. Kesinlikle danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Velev ki danışmanlık almadınız, yine de en azından beş bin ya da on bin T L gibi bir tutarla bu işe başlamanızı sizlere gerçekten tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar şimdi tabii ki beş bin T L ya da on bin T L ile bu işe başlarsınız derken minimum olarak sizlere bahsediyorum. Çünkü arkadaşlar çok çok düşük bir tutar aslında bu işe başlamak için. Ama en azından bu işin nasıl olduğunu ve bu faaliyetlerin nasıl ilerlediğini anlamak istiyorsanız eğer beş bin lira ya da on bin lira gibi bir tutarla minimal olarak ürün alışıyla bu işe başlayabilirsiniz. Bir yerlere gelebilirsiniz. Şimdi kesinlikle değerli arkadaşlar dropshipping iş modelini yapmıyoruz, tavsiye edip desteklemiyoruz. Bu iş modeliyle alakalı bizlerin de herhangi bir faaliyeti bulunmamaktadır. Zaten gündemi takip eden, Amazon'daki halihazırda satış yapan değerli arkadaşlarım ya da Amazon'da satış yapmayı düşünen birçok kişi dropshipping iş modelinin, yani dropshipping ile alakalı son dönemde dropshipping politika ihlaliyle ilgili suspend türlerini yaşamışlardır ve yaşamaya da devam ediyorlardır. Zaten yolun sonunda mutlaka suspend olacağınızı unutmayın. Sizlerden ricam, biz suspend olmuyoruz. Suspend olmamanın yollarını bulduk. Suspend'ten kaçınmanın dropshipping özelinde bahsediyorum. Birçok yolu var, bunları bilmeniz gerekiyor gibi gerçekten çok anlamsız ve komik söylemlerden Kanmayın, uzak durmanızı da sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi az önce dediğim gibi değerli arkadaşlar, minimum beş ya da on bin T L ile bu iş yapılabilir mi? Evet, başlanabilir en azından arkadaşlar. Minimum yüzde yirmi beş, yüzde yirmi diyelim hadi en kötü karımız. Biz genelde yüzde otuz olarak bahsederim. Ama bu videoda sizler için hadi en kötü yüzde yirmi kazandığınızı varsayalım. yüzde otuz ve yüzde elli arası kar marjı yakalamak arbitraj iş modelinde kesinlikle zor değil. Şimdi bizler retail arbitraj ve online arbitraj iş modellerini birbiriyle birleştirmiş bir danışmanlık programı oluşturduk sizler için. Retail arbitraj iş modelinde ürün bulma teknikleri gerçekten çok çok özel ürün bulma teknikleri geliştirdik. Online arbitraj tarafında ise ürün bulma konusunu gerçekten tamamen otomatikleştirdik arkadaşlar. Konuyla alakalı bizlerden danışmanlık alan kişiler çok iyi bilir. Artık bizler ürün aramıyoruz, direkt ürünleri çıkartıyoruz. Bu videoda herhangi bir danışmanlıkla alakalı reklam yapmıyorum. Onu da sizlere söyleyeyim. Sadece bilgilendirmek istedim. Arbitraj iş modeliyle bu işe başlamak en doğru başlangıç olacaktır. Daha sonrasında sermaye yapınızı geliştirip sermaye tutarınızı arttırdıktan sonra ise private label iş modeliyle beraber evrilmenizi tavsiye ediyorum ve kesinlikle konuyla alakalı sermayenizi geliştirdikten sonra mutlaka private label yapmanızı tavsiye edip destekliyorum arkadaşlar. Başlangıçta neler yapacağız? Aslında çok basit. Herkesin duyduğu Jungle Scout, Helium on, Buyer Launch ya da farklı farklı ürünlerin satış adetlerini gösteren programlar var değerli arkadaşlarım. Bizler genelde danışan arkadaşlarımıza Helium on kullandırıyoruz ve bununla alakalı kendilerine eğitim veriyoruz. Helium onu ortak yazılım olarak alabilirsiniz ve en azından hiçbir danışmanlık almasanız dahi, Amazon'da hesap açmasanız dahi herhangi bir ürün Türkiye'de ya da Amerika'da herhangi bir tedarikçide bulduğunuz zaman Amazon nokta com'a girip sol üst tarafta değerli arkadaşlarım posta kodunu Amerika'daki herhangi bir eyalet olarak ayarlayarak Helium onu bir çalıştırın. Ayda o ürünün kaç adet sattığını bir görün. Rakiplerinizin Inventory Levels sekmesine tıklayarak kimler olduğunu, Amazon depolarına mı göndermiş, manuel yani M F N mi kargo yapıyorlar, buna bir bakın. Helium onu en azından ortak yazılım alarak hiç eğitim almasanız dahi basit YouTube videolarından, bizlerin de YouTube kanalında mevcut, nasıl kullanacağınızı bir anlamaya çalışın, öğrenin arkadaşlar. Amazon'da e-ticaretin başlangıcında bazı programlarda belli seviyede yetenek kazanmanızı bizler sizlerden istiyoruz. Kesinlikle bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra tabii ki başlangıçta tamamen satın alın demiyorum. Yine bir ortak kullanım olarak arkadaşlar Keepa satın alabilirsiniz ve Keepa'da bizim YouTube kanalımızda çok harika bir Keepa grafik analizi videosu var.
Bu videoyu da izleyerek değerli arkadaşlar belli seviyede Keepa'nın ne işe yaradığını, en azından grafiklerin nasıl analiz edildiğini öğrenmenizi istiyorum. Bu iki programda belli bir yeterlilik kazandıktan sonra bakın bir yerden danışmanlık almadan sadece bizim YouTube kanalımızda edinebileceğiniz bilgilerden bahsediyorum. Hesap nasıl açılır videosu mevcut arkadaşlar. O videoyu izleyerek de bireysel olarak hesabınızı açabilirsiniz. Hesap açılışınızı da hallettiğinizi varsayalım. Şimdi Amazon'da ticarete başladığınız zaman bazı giderlerimiz var arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Birincisi Amerika, Kanada ve Meksika değerli arkadaşlarım Kuzey Amerika pazarı diye geçer bu ve bu üç pazar yerinin aylık kirasını kırk dolar olarak düşünün. Daha sonrasında ortak yazılım aldığınızı varsayalım. Yani bunlar sizin Amazon'da olmazsa olmaz maliyetleriniz. Bunların da ikisinin maksimum, şu an Türkiye şartlarında bahsediyorum. Bu videonun yayınlandığı tarihten bahsediyorum arkadaşlar. yüz yetmiş yüz seksen T L olduğunu da düşünebilirsiniz. Dropshipping yapıp daha sonradan arbitraj iş modeline geçen bir sürü arkadaşımız yazılım maliyetlerinin ne kadar düşük olduğunu bizlerle paylaşıyorlar. Çünkü onlar minimum otuz dolar elli dolar arası sadece dropshipping yazılımlarına para veriyorlar. Zaten bizler kesinlikle dropshipping yapmanızı sizlere tavsiye etmiyoruz ve desteklemiyoruz arkadaşlar. O konuyu zaten kenara ayırdık. Şimdi zaten ana maliyetlerimiz bunlar. Bunlardan sonra danışmanlık almasanız dahi alırsanız gerçekten çok iyi olur. Zaman ve paradan tasarruf etmiş olursunuz. Ama almak istemediğinizi varsayalım. YouTube'da ürün aramayla alakalı bizlerin de zaten videoları mevcut. Buralardan faydalanabilirsiniz. Ürünü tedarik ettikten sonra etiketleme, kutulama ve lojistik faaliyetlerinin nasıl olduğuyla ilgili de YouTube kanalımızda videolar mevcut. Belli seviyede kendiniz bu işin nasıl yapıldığıyla alakalı bir işlemler yapabilirsiniz ve bu ticari faaliyete başlayabilirsiniz. Neden bu kadar detaylı anlattım? Neden sizlere bu kadar güzel bir şekilde izah etmeye çalışıyorum? Arkadaşlar bu iş gerçek ve bizler şahsi olarak da bu ticari faaliyetten para kazanıyoruz. Sizler de tabii ki kazanabilirsiniz. Mesela şimdi bundan sonra bizlere çokça sorulan sorulardan bir tanesini söyleyeceğim sizlere. Şirketsiz bu iş yapılabilir mi? Daha önceki Amazon sohbetleri videolarımızda çok detaylı bir şekilde bu işlemle alakalı durumları anlattım. Ancak çok basit, net söylüyorum. Evet arkadaşlar, başlangıç için yapılabilir. Nereye kadar? on bin dolarla yirmi bin dolar arası sermaye oluşturduktan sonra şirket açmanızı tavsiye ediyorum. Şirket konusuna geldiğimiz zaman ise gerçekten Türkiye'de çok anlamsız, saçma sapan da söylemler var. Öncelikle bunları düzeltmek istiyorum. Arkadaşlar birincisi şöyle düşünün. Siz Türkiye'de ticaret yapıyorsunuz. Amerika'da şirketiniz var. Yani ofisiniz Türkiye'de. Türkiye'de bütün ticari faaliyetini yönetiyorsunuz ama şirketiniz Amerika'da. Mümkün mü bu? Amerika'daki şirketiniz Türkiye şartlarında buranın bir bayisi olabilir. Türkiye'de bir vergi mükellefi olabilir. Tersten karışık anlatmaya başladım çünkü çok iyi anlamanızı istiyorum. Arkadaşlar Amerika'da ticaret yapıyorsunuz. Evet, Amazon Türk şirketlerini kabul ediyor mu? Ediyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok.
Ancak çok mantıksız. İlk cümlemde de bahsettiğim gibi Amerika'da ticaretiniz, parayı Amerika'da kazanıyorsunuz. Aynı zamanda ürünü Amerika'da satıyorsunuz. Tüm ticaretiniz Amerika'da ama şirketiniz Türk şirketi. Ne kadar saçma değil mi? Daha söylerken bile cümle olumsuz ilerliyor. O yüzden arkadaşlar Türk şirketiyle olur. Türk şirketiyle bu işi yapabilirsiniz kısımları evet bir yere kadar doğru. Ama bunu savunan tüm arkadaşlar yani ne yazık ki bütün samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar, çok saçma bir şey savunuyorlar. Kesinlikle şirketiniz Amerika'da olmalı değerli arkadaşlarım. Ancak Türkiye'de şirket olmasının faydası nasıl olur? Onu da sizlere söyleyeyim. Türkiye'den alsat yaparsınız. Hesabınız Amerika'daki şirket üzerine kayıtlı olur. Ben bana telefon açan birçok değerli arkadaşıma da olayı bu şekilde izah ediyorum aslında. Türkiye'deki şirketiniz ürünü Türkiye'den tedarik eder. Amerika'daki şirketinize malı ihraç eder arkadaşlar. Türkiye'den K D V iadesi alır. Aynı zamanda ihraç kayıtlı bir ürün gönderir. Bu da fayda sağlar. Türkiye'den alsata da Türkiye'deki şirketini kullanarak fayda sağlayabilir. Ancak arkadaşlar, değerli arkadaşlar, ancak durumumuz şu şekilde. Kesinlikle şirketinizin Amerika'da olmasını tavsiye ediyoruz. Net bilgidir. Dallanıp budaklandırmaya gerek yok. Çok sorulan bir soruydu. Bunu sizlere detaylıca açıklamak istedim. Şimdi danışmanlıkla alakalı bizlere birçok soru geliyor. Bununla ilgili de sizlere bilgilendirelim. Arkadaşlar bizler sizlere birebir mentorluk ve danışmanlık vermenin harici sürecin tamamını sizlerle beraber yönetiyoruz. Bu konuyla alakalı hata yapmanızı da engellemeye çalışıyoruz. Aslında birçok arkadaşımıza fayda sağlamaya çalışıyoruz. Danışmanlığımızın detaylarını öğrenmek istiyorsanız lütfen bizlerle iletişime geçin. Şimdi arkadaşlar yine çokça sorulan sorulardan birisi online arbitraj yaparken ara depoyu nasıl kullanacağım ya da hangi ara depoları kullanabilirim? Arkadaşlar bizlerin aktif olarak kullandığı üç adet ara depo var ve bunların hepsiyle iş planlamamda şu an bunlar mevcut değerli arkadaşlarım. Bir YouTube videosu çekeceğiz ve kendilerinin ara depolarını tanıtmalarını isteyeceğiz. Ancak burada zannettiğiniz kadar korkutucu bir süreç yok ya da zannettiğiniz kadar karmaşık bir süreç yok arkadaşlar. Biz genelde sahiplerinin Türk olduğu ara depoları kullanıyoruz. Hal böyle olunca iletişim de Türklerle oluyor ve Türkçe bilenlerle oluyor. İş de gerçekten çok kolaylaşıyor. Ara depo kullanımı ile ilgili de detaylı bir video çekeceğim. Türkiye'den alsat yapan birçok arkadaşım çok detaylı bir şekilde biliyordur. Ürünün paketlemesi, kutulaması ve etiketlemesi gerçekten ayrı bir işçilik gerektiren çok zorlu bir süreç. Ara depo bizler için bunların hepsini karşıladığı için de online arbitraj tarafında zaten mutlaka ara depo kullanmamız gerekiyor ve çok konforlu bir ticari faaliyetimiz oluyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, ara depo kullanımıyla alakalı aslında daha da farklı durumlar var. Ara depoda ürünlerimizi F B M gönderi olarak da gönderebiliriz. Yani bazı hazmat ürünler Amazon depoları kabul etmeyebiliyor ya da Amazon'da hazmat kaydınızı yaparsanız arkadaşlar sizleri sıraya alıyor.
Ve ürünleri gönderemiyorsunuz. Ara deponun avantajlarından birisi de burada ortaya çıkıyor. Sizler ürünleri ara depoya gönderip ara depoda bekleterek satıldıkça ara depodan manuel kargolama işlemi yapıp F B M'le F B M satışta yapabilirsiniz. Hatta size harika bir tüyo vereyim arkadaşlar. Hazmat bir ürün olmadığını varsayalım. Bir ürünü ara depoya gönderdiniz. Oradan Amazon depolarına gönderdiniz. F B A olarak satış yapıyorsunuz. Aynı ürünü F B M olarak da listeleyebilirsiniz. Yani ara depoda bekletip Buybox'tan pay almaya da gayret edebilirsiniz. Çok da uzun bir video olsun istemiyorum. Bu tarz sohbet videolarını, sadece benim konuştuğum videoları sizlere sıkça çekmeye çalışacağım. Bundan sonra gerçekten YouTube kanalımıza ağırlık vereceğiz ve birçok video çekeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar da sabredip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öncelikle hepiniz çok kıymetlisiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İşlerinizde başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.